Nintendo Switch iki Joy-Con'lar yeni bir özellik ile gelebilir. Bu özellik, Joy-Con'ların fare gibi çalışmasıdır. Bazı kaynaklar, Nintendo'nun bu özelliği desteklediğini söylüyor. Ancak bu özellik, yaygın olarak kabul görmese de Nintendo'nun deneyerek yeni şeyler yapmaya çalıştığı bir özelliktir. Bu özellik, Joy-Con'ların fare gibi çalışmasıdır. Fare gibi çalışması için Joy-Con'larda fare gibi bir yüzey olmalı. Bu yüzey, fare gibi çalışması için gereklidir. Bazı kaynaklar, bu yüzeyi oluşturmak için kullanılan malzeme olarak polietilen, P E, plastik yapıştırıcı şeritini söyledi. Bu özellik Nintendo Switch ikinin ön plana çıkmasına neden oldu. Bazı kaynaklar bu özelliğin Nintendo Switch ikinin yeni bir özelliği olabileceğini söyledi. Ancak bu özellik henüz resmi olarak doğrulanmadı. Bu özellik, Nintendo Switch ikinin yeni bir özelliği olması durumunda oyuncuların daha fazla seçenek sahibi olması anlamına gelecektir. Oyuncular, fare gibi çalışabilen Joy-Con'larla daha fazla oyun oynayabilirler. Bu özellik, Nintendo Switch ikinin ön plana çıkmasına neden oldu. Ancak bu özellik henüz resmi olarak doğrulanmadı. Oyuncular, bu özelliğin doğrulanması için beklemeye devam etmelidir.